Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte nefis bir kahvaltı sofrası hazırlayacağız. Misafirleriniz için hazırlayacağınız kahvaltı sofralarında ikram edebileceğiniz beş farklı lezzetli tarif bir arada. Tariflere geçmeden önce eğer kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak kanalımın gelişip büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Hazırlıklara bir gün önceden tatlıyı hazırlayarak başladım. Hazırladığım tatlıları genellikle kahvaltı masasına koyuyorum ama kahvaltıdan sonra yaptığım kahvelerin yanında ikram ediyorum. Hem yapılışı çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Mutlaka bir gün denemenizi tavsiye ederim. Tatlının kreması için uygun bir tencereye süt, un, şeker, nişasta ve yumurtayı ekleyip güzelce çırpalım. Bütün malzemeler güzelce karıştıktan sonra ocağı açıp sürekli karıştırarak kıvam alıp kaynayana kadar pişirmeye devam edelim. Krema kıvam alıp kaynadıktan sonra ocağı kapatıp içerisine bir paket şekerli vanilini ilave edelim. beş dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyip içerisine sıvı kremayı ilave edip tekrar karıştıralım. Tatlıyı koyacağım kaselerin içerisine birer adet kedi dilini ortadan ikiye bölerek koydum. Kedi dillerinin üzerine hazırladığım kremayı eşit bir şekilde paylaştırıyorum. Toplamda dokuz adet tatlı elde ettim. Kullanacağınız kaselerin boyutuna göre daha az ya da çok tatlılarınız olabilir. Karamel için tabanı geniş bir tavaya şekeri eşit miktarda yayalım. Karamel yaparken biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Kısık ateşte her yeri eşit miktarda eriyerek karamel rengini alana kadar tavanın yerini ocakta ara ara değiştirelim. Böylelikle her yeri eşit bir şekilde eriyecektir. Şekerler eriyip istediğimiz rengi aldıktan sonra içerisine tereyağını ekleyip karıştıralım. Tereyağı eridikten sonra içerisine su ilave edelim. Suyu eklerken elinizi yakmamaya dikkat edin. Dilerseniz bu aşamada ocağı kapatarak suyu ilave edebilirsiniz.
Karamele suyu eklediğiniz zaman ilk başta katılaşmalar olabilir. Ama hiç merak etmeyin, kısa bir süre içerisinde bütün şekerler eriyecektir. Karamelin kıvamını birazcık daha arttırmak için nişastayı suyla açarak içerisine ilave ediyorum. Çok yoğun olmayan akışkan bir kıvamı olması yeterli. Soğudukça zaten daha fazla koyulaşacağını göreceksiniz. Bu karamel tarifini istediğiniz tatlılarda kullanabilirsiniz. Eğer kremalı bir karamel yapmak isterseniz sağ üst köşeden çıkan yazıya tıklayarak tarife ulaşabilirsiniz. Hazırladığım karameli tatlıların üzerine eşit bir şekilde pay ediyorum. Tatlılar oda sıcaklığına geldikten sonra üzerlerini örterek en az üç saat kadar buzdolabında bekletmeniz yeterli. Lezzeti de kıvamı da çok güzel bir tatlı oldu. Karamelli tatlıları seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sıradaki tarifimiz yaban mersinli böğürtlenli kek tarifi. Tarife öncelikle üzerindeki kıtır hamuru hazırlayarak başlıyoruz. Uygun bir kaba oda sıcaklığındaki tereyağı, limon kabuğu rendesi, un ve pudra şekerini ekleyip elimizle karıştırmaya başlayalım. Bütün malzemeler güzelce karıştıktan sonra kekin üzerinde kullanmak için kenara ayıralım. Kullanacağım kek kalıbını tereyağıyla her yerini yağladıktan sonra kek harcını hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Uygun bir karıştırma kabında şeker ve yumurtaları köpüksü bir yapıya ulaşana kadar mikserle çırpalım. Karışıma süt ve sıvı yağ ekleyip tekrar karıştıralım. Kek harcına un, kabartma tozu ve şekerli vanilya de ilave edip tekrar karıştıralım. Kek harcının içerisine son olarak yaban mersini ve böğürtleni de ekleyip tekrar karıştıralım. Kek harcını kalıba döktükten sonra üzerine kalan meyveleri de ilave edelim. Tarifin başında hazırladığımız kıtır hamuru da kek harcının üzerine ekledikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında güzelce pişirelim. Keki servis etmeden önce üzerine pudra şekeri serpmeyi tercih ettim. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Yumuşacık dokusu olan çok lezzetli bir kek oldu. Üstelik yapılışı da çok pratik. Ben orman meyveli, vişneli kekleri çok seviyorum. Peki siz en çok neli keki seviyorsunuz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Sıradaki tarifimiz saya çöreği. Kat kat açılan nefis bir tarif. Üstelik bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün pişirebileceğiniz, işinizi çok kolaylaştıracak bir tarif.
Tereyağını eritip içerisine sıvı yağ ekledikten sonra soğuması için kenara ayıralım. Hamur için karıştırma kabına süt, yoğurt ve tuzu ekleyip karıştıralım. Karışımın içerisine kontrollü bir şekilde un ilave etmeye başlayalım. Bir paket kabartma tozunu da ekleyip karıştıralım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Hamuru un yardımıyla tezgah üzerinde toparlayalım. Hazırladığımız hamuru on on beş dakika kadar dinlendirelim. Hamur dinlendikten sonra tekrar elimizle toparlayıp sekiz eşit bezeye ayıralım. Tüm tariflerin malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırladığımız bezeleri bir tabağa koyup üzerini poşetle hava almayacak şekilde kapatalım. Tezgah üzerine un serperek ilk bezemizi açmaya başlayalım. Tepsi boyutlarında açtığımız hamuru fırın tepsisine yerleştirip üzerine hazırladığımız yağdan sürelim. İkinci bezeyi de un yardımıyla tekrar açmaya başlayalım. Aynı boyutlarda açtığımız hamuru yağladığımız hamurun üzerine yerleştirelim. Yağ ile hamurun her yerini yağladıktan sonra diğer iki bezeyi de aynı şekilde aynı boyutlarda açıp hamurların üzerine yerleştirelim. Hamurları yerleştirirken aralarına bolca yağ sürmeyi ihmal etmeyelim. Toplamda dört adet hamuru açıp aralarını yağlayarak üst üste dizdikten sonra kenara dinlendirmeye alalım. Kalan dört hamuru da bu şekilde açıp üst üste dizelim. İlk hazırladığımız hamuru tezgah üzerine alalım. Oklava yardımıyla hamuru açabildiğimiz kadar açalım.
En son üzerine tekrar yağ sürelim. Hamuru kenarından tutarak rulo şeklinde sarmaya başlayalım. Rulo şeklinde sardığımız hamuru kendi etrafında çevirerek gül şeklini verelim. Diğer dört adet hamura da aynı işlemleri uyguladıktan sonra rulo şeklinde sarıp gül şeklini verelim. Hamurları bir tabağa koyup üzerine hava almayacak şekilde streç film ile örtelim. Bu şekilde en az bir saat kadar bekletmeniz gerekiyor. Ben buzdolabına koyarak bir gece beklettim. Ertesi gün hamurları çok ince olmayacak şekilde tepsi boyutlarında açalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine hazırladığımız hamuru yerleştirelim. Üzerine bir adet yumurta sarısını sürelim. Son olarak üzerine çatalla şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst fanlı ayardaki fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Diğer hamuru da aynı şekilde hazırladıktan sonra iki yüz derecelik fırında pişirelim. Size iç dokusunu, kat kat oluşunu bir de yakından göstermek istiyorum. Saya çöreğini kahvaltı masasına götürmeden önce üçgen dilimlere ayırıyorum. Kat kat açılan, kahvaltı sofralarına çok yakışan lezzetli bir tarif.
Sıradaki tarifimiz çok pratik ve benim en sevdiğim tariflerden biri. Köz patlıcan salatası tarifi. Ben bu tarifte yazın hazırlayıp buzluğa koyduğum köz patlıcanları kullandım. Dilerseniz patlıcanları közleyerek de kullanabilirsiniz. Közlenmiş patlıcan ve kapya biberin üzerine sarımsak, karabiber, pul biber, tuz, ince kıyılmış maydanoz, limon suyu ve son olarak da zeytinyağı ekledim. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra köz patlıcan salatamız servise hazır. Ben bu tarifi hem kahvaltıya hem akşam yemeklerine çok yakıştırıyorum. Sizin bu şekilde vazgeçilmez tarifleriniz varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Bundan sonraki hazırlayacağım misafir sofralarında sizlerden ilham almayı isterim. Sıradaki tarifimiz sucuklu patates. Küp küp doğradığımız patatesleri kızgın yağda kızartalım. Patatesler kızarırken ayrı bir tavada yağ kızdıktan sonra kapya biber ve yeşil biberleri ekleyelim. Biberler kızarmaya başladıktan sonra küp küp doğradığımız sucukları ilave edelim. Sucuklar kızardıktan sonra üzerine baharatları da ekleyip karıştıralım. Son olarak kızarttığımız patatesleri de ekleyip güzelce karıştıralım. Dilerseniz yapışmaz tavaya da yumurtasını kırabilirsiniz. Servis ederken farklı bir tabağa aktararak servis edebilirsiniz. Ben porsiyonluk olacak şekilde küçük bakır sahanlar kullanmayı tercih ettim. Patates ve sucukları sahanın ortasında boşluk kalacak şekilde kenarlarına yerleştirdim. Ortada kalan boşluk kısmına ise yumurtayı kırdım.
Kısık ateşte üzerine bir kapak kapatarak pişirdim. Pazar kahvaltılarınıza alternatif olabilecek bir tarif. Dilerseniz üzerine ince kıyılmış maydanoz ya da kaşar peyniri rendesi ekleyerek de servis edebilirsiniz. Bugünlük tüm tariflerimin sonuna geldik. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip beğeneceğini düşündüğünüz bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Değerli vaktinizi ayırıp tariflerimi sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşene kadar hoşça kalın.